Evet, şimdi arkadaşlar e, sevgili Malatyalı hemşerim Ahmet Kaya'nın taklidini yapacağım şimdi. E, umarım hoşunuza gider. Hangisini söyleyelim? Doruklara sevdalandım, dağları görmek için. Kan gölünde bulandım, sabahı görmek için. Kavgalara kuyulandım, şafağa varmak için. Kavgalara kuyulandım, şafağa varmak için. Bir kuş çiz yavrum, bir kuş. Ee, kanatlanmış bir kuş. Ee, içinde Ali Ersin Varol olsun. İçinde Ahmet Kaya olsun. İçinde şarkıcılar olsun. Bir kuş çiz yavrum, bir kuş. Şarkılar gelir geçer, bir geceden bir geceye. Yüreğim para para, yankılanır bin acıya. Gün olur katar katar, karanlıklar bin parçaya. Gün olur şafaklanır, karanlıklar bin parçaya. Teşekkürler arkadaşlar, sağ olun. Allah'a emanet olun.